Radyo Karabalı ve K R altmış altı T V kurucusu ve yayın sorumlusu Kazım Kasımoğulları. Radyo kanalının frekans adresi yoktur. Radyo Karabalı yayın hayatını sadece internet üzerinden online olarak gerçekleştirmektedir. İnternet üzerinden Radyo Karabalı dinlemek için w w w nokta radyo karabalı nokta net, w w w nokta radyo karabalı nokta com adreslerini ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Yöresel türkülerin yer aldığı tüm türküler Radyo Karabalı sayesinde sizlerle buluşmaktadır. Telefonunun mesaj bölümüne gir, Radyo Karabalı yaz, boşluk bırak, mesajını ve isteğini yaz, otuz sekiz otuz dörde gönder, isteğin yayınlansın. Radyo Karabalı, türkülerin susmayan sesi.
KARABALI'NIN tek televizyonu K R altmış altı T V canlı yayınlarla sizlerle. Karabalı Köyü ve dünyanın en çok izlenen T V'si K R altmış altı sizin televizyonunuz, sizin sesiniz.
Kültürler arasında bağ kuran ve her zaman türkülerle dolu yayınlarla kulağınıza ve yüreğinize nakış nakış işlenmek için bu yola çıktık. Radyo Karabalı, Türkü Sevdası. w w w nokta radyo karabalı nokta net, w w w nokta radyo karabalı nokta com, w w w nokta radyo karabalı nokta t k. Dünyaya açılan kapı türküler şimdi her yerde. Karabalı F M.